Merhaba dostlar, ben Mert. Bugün Çukur'un 4. sezon 32. bölümünde neler olduğunu biraz konuşacağız. Canlı yayından sonra bu videoyu kaydediyorum. Canlı yayında bayağı konuştuk. Her hafta diziden hemen sonra canlı yayında oluyoruz. Bakmanızı tavsiye ederim. Oraya da kanala abone olarak ve videoyu beğenerek de bana çok destek olabilirsiniz. Son olarak da aşağıda katıl butonumuz var. Kanala destek olmak istiyorsanız yardımlarınızı bekliyorum dedikten sonra videoya başlayalım. Dizinin başlangıcı bir kavga sahnesiyle açıldı. Geçtiğimiz bölümün kaldığı yerden aslında başlıyoruz ve çok komikti yani. İnanılmaz komik bir kavga sahnesi. Neden böyle bir sanatsal seçim yapılmış? İşte arkada konçertolar falan. Ne izliyoruz falan oldum ben. Ve çok sıkıldım başlangıcın o dövüş sahnesinden. Komik mi olması gerekiyordu? Hani yoksa oradan bir şey mi çıkartmamız gerekiyordu? Ne olması gerekiyordu o sahnenin, bir türlü bir yere kafamda koyamadım sahneyi ve çok rahatsız oldum sahneden. Yani mutlu olamadım sahneden. Devamında pazar sahneleri, Akın ve Sultan'ın yüzleşmesi vardı ki Sultan'ın bu bölümde uyanışı, tekrardan kendine gelişi ve Efsun'un arayı yapma olayları var ki buralara değineceğiz. Ben önce Akın'la başlamak istiyorum. Akın'ın önümüzdeki bölümlerde çok ilginç sahneleri olacak. Bu bölümde de finalde Karaca'nın öldüğü sahnede Yasmin'in öğrendiği şeyden sonra Akın'ın rolü daha da büyüyecek. Burada Akın'ın Sultan'a söylediği şey, yani kendi hani hatanı gör ve hani bunun üzerine kimse seni beklemeyecek, ağladığın için kimse seni affetmeyecek demesi çok kilit bir laf bence ve Sultan'ın karakter gelişimi için çok kilit bir rol oynayacak ve ben önümüzdeki bölümlerde Sultan'ın öleceğini düşünüyorum. Şu yüzden ki Sultan karakterizasyonunu tamamlamış olacak ve Efsun'la da barıştıktan sonra ölmesi çok bir şey değiştirmeyecek hikayede diye düşünüyorum ben. Burada Karaca'nın Akın'la olan sahnesi de benim mutlu etti açık konuşmak gerekirse ve Akın'ın burada delirmesini sağlayacak şey de Karaca'nın ölümü olacak. Bunu da araya eklememiz gerekiyor. Tesbih muhabbeti vardı ki Karaca'nın olaya uyandığı ve ben tüm bölüm süreceğini düşündüğüm şeyin son 40 dakikaya sıkıştırılmış haliydi. Biraz bence kolay bir noktadan yaklaşmışlar bu muhabbete diye düşünüyorum ben ama Karaca'nın kısımları, Celesu'nun mezarının başına gittiği sahneler falan çok güzel çekilmiş sahnelerdi. Çok hoşuma gitti. Karaca'ya bile gerçekten güzel bir ölüm sahnesi yazılmış. Yani yapılış şekli hoş değil ama setup'ının kuruluşu, yani ölümün kuruluşu güzeldi bence. Giriş gelişme sonucu güzeldi. O yüzden hoşuma gitti. Feyyaz Yamaç arasındaki iletişim ve zaten Feyyaz'ın böyle bir şey yapması gerekiyordu Yamaç'a karşı. Çünkü onu o hayattan kurtaran Yamaç'tı. İntihardan, ölümden kurtardı. Ona ikinci bir hayat verdi. Burada Yamaç'la birlikte çalışması çok zor değil ama inşallah Feyyaz'ı da kurban etmeyiz. Burada Feyyaz'ın ölmesi bir ihtimal tabii ki. Çünkü Cennet'in boş tek başına kalması ve Medet'in burada hikayeye dahil olması gibi bir pilot var ve Medet'in ölmesi de konuşuluyor bu arada. Medet, Sultan bu ölecek karakterler arasında konuşuluyor. Bakalım bekleyip göreceğiz. Efyam sahneleri vardı ki yine bölümde çok beğendiğim sahnelerdendi. Yamaç'ın eve koşması, Efsun'a bir şey oldu sanması ve oradaki o güzel diyaloglar benim çok hoşuma gitti. Sonrasında bir sahne atlıyor orada ve orada yatakta yatıyorlar. Bir şey olmuş mu olmamış mı bilmiyoruz. Ama sonrasında Kulkan'ın fotoğrafını görmesi ve Kulkan'ın üzerine bana bunu getireceksin, gözlerinin içine bakacağım demesi ve önümüzdeki bölümde Kulkan'ın öleceğini %100 bir şekilde söylüyorum sizlere. Kulkan önümüzdeki bölümde ölecek ve çok iyi bölüm sahnesi yapılması gerektiğini düşünüyorum. İnşallah yaparlar ve Efsun buraya dahil olur inşallah. Burada birazcık bence intikam duygusunu Sultan'la törpüleyecek. Oradan Sultan'a geçelim buradan. Sultan son sahnede geldi. Önümüzdeki bölümde ben Sultan'ı eve kabul edeceğini düşünüyorum ve karakter gelişimi böyle sonlanacak diye düşünüyorum ama Efsun'la araları soğuk olacaktır bence. Çünkü Efsun intikam konusunda konuşurken Yamaç'ta çok açık bir şekilde orada söyledi. Yaptığım yanlıştı falan dedi. Orada bir R yaptırdılar Efsun'a. Çok anlayamasam da. Cumali Damla muhabbetleri vardı ki Cumali'nin tekrardan ateşini geri kazanması ve Cumali is back lafını kullanmamızı çok yarayan bir konuşma oldu ve Cumali geri döndü artık. Cumali geri döndükten sonra Vartolu'yla restleştiği sahneler falan çok güzeldi bence, o pavyon sahneleri. Benim acayip hoşuma gitti o sahnelerde. Cumali'yi tekrardan sahalarda görmek ve ekibin tekrardan toplandığı, giyindiği sahneler falan filan güzel kurulmuş güzel sahnelerdi bence. Onun dışında bu yaşlı amcamızın işlerine taş koymak için Çağatay'ın planının aynısını yapması falan Yamaç'ın çok güzeldi bence. O sahneler de çok hoşuma gitti. Ve hani orada sonda Vartolu'ya kurduğu cümle Çağatay bunu bana yapmıştı, çok özenmiştim falan demesi güzel ufak göndermeler olmuş. Hoşuma gitti o sahnede. Birebir aynısına yakın sahne çekmişler bu arada ve o sahnenin kurulumu da hoşuma gitti benim. Karaca öldü. Bunu konuşmamız gerekiyor aslında. Portakal suyuna dokundu. Portakal suyunu içti ve finalde de amcanın gazabına uğrayıp öldü. Burada asıl konuşulması gereken önümüzdeki bölümde, Yasmin de gördü bu arada ölümü. Önümüzdeki bölümde neler olabileceği. Burada iki tane teori var. Birincisi Yasmin'in üzerine ölümü yıkmak. İkincisi ise amcanın planlarına tek tek ortaya çıkması. Burada önümüzdeki bölümde Kulkan'ın da öleceğini bildiğimiz için ben Yasmin'in üzerine yıkmak değil de öyle bir hikaye arka bu arada gitse bile ben daha çok amcanın artık bütün foyaların ortaya çıkacağını ve önümüzdeki bölümün sonunda Vartolu'nun artık her şeyi öğreneceğini düşünüyorum. Bu arada geçtiğimiz videoda yaptığımız çoğu teoride tutmuş bu arada. Onu da söylemek istiyorum. Bu Efsun'a uyuşturucu veren adamın Yamaç'ın yakalayıp getirmesi falan filan gibi bu gibi detayların hepsini yakalamıştık biz.
Onun dışında Karaca ile Yamaç'ın konuşması vardı ki beni çok baydı. Selim'in güzel sahnelerini falan, hani Selim'le alakalı güzel göndermeler yapıldı ama birazcık da böyle babası gibi konuştu ama beni çok baydı sahne. Onun dışında çukuru çukura kırdırttılar gerçekten o pavyon sahnesinde. O amcanın bu yaptıkları için unutulmaması gereken noktalar olacak bence ilerleyen bölümlerde. Karaca'nın dediğim gibi o mezarlık sahnesi sonrasında amcayı takip etmesi, Kulkan'ı görmesi, Karaca'nın da oyunculuk olarak bu bölüm çok iyi işler yaptığını düşünüyorum. Çok memnun oldum yani sahneleri izlerken. Hele ki o mezarının başına gidip çökmesi, orada ağlaması, bağırması falan filan. Burayla alakalı tek bir sorun var. Biraz mizahi yönden yaklaşacağım buraya. Şimdi Karaca da öldü. Celasun da Azer de öldü. Diğer tarafta Karaca'nın seçimi ne olacak tam olarak? Onu çok merak ettim ben. Bununla alakalı çok da bu arada Twitter'da geyik dönüyor. İşte ahiret yolu falan diye dizi yapsınlar. Ölenlerin diğer tarafta şiplesinler falan diyor. Çok hoşuma gitti o muhabbetlerde. Onun dışında Yasmin'le alakalı, Yasmin'in hamile olmasıyla alakalı benim kafamda bir soru işareti uyandırdılar bu bölümde. Böyle bir hikaye arkı görebiliriz ve Vartolu'nun Leyla ile konuşurkenki mutluluğu ve hani işte bir tek beni sen anlıyorsun gibi muhabbetleri Leyla'yı acaba Leyla ile Saadet'i aldatabilir mi diye de düşünmeden edemedim. Açık konuşmak gerekirse bunu bekleyip göreceğiz. Bir de Kulkan'ın bu bilgisayar mevzusu vardı ki çok saçmaydı bence. Elektrik gittiği için bilgi gitmemiş falan, böyle saçma salak bir hikaye arkı çıktı oradan. Ve finalde de Akın Kulkan'ı muhtemelen Akın Kulkan yüzleşmesi olacak ve orada yakalanmasa bile Kulkan önümüzdeki bölümde diziye veda edecek. Emmi'nin de tekrardan karakterlerimizin arasına geri döndüğünü gördük ve Emmi'nin de ben yakında öleceğini düşünüyorum bu hikaye arkında. Birine korumak için kendini feda edeceğini düşünüyorum. Siz neler düşünüyorsunuz bölümle alakalı yorumlarınızı bekliyorum. Önümüzdeki bölümde neler olacağıyla alakalı bir videoda gelecek kanala. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.